Hulusi, Fatma neredesiniz? Aa, çocukları kaybettim. Neredeler acaba bunlar? Çocuklar. Çocuklar sesleri mi geliyor? Nerede geliyor bu sesler ya? Hii, çocuklar.
Anne burada kaldık.
Fatma, Hulusi. Nasıl girdiniz buraya siz bakayım? Burada mı kaldınız?
Çok korktum.
Anneciğim kapısı nerede buranın?
Anne.
Nereden girdin sen?
Anne. Anne. Anne sığmıyorum buraya.
Nasıl girdiniz anlamadım ki Hulusi.
Anne benim birdenbire girdik ya, bilmiyorum ki.
Kapısı da yok buranın değil mi? Nasıl girdiniz peki ya buraya siz?
Bilmiyorum, sığmadı.
Hulusi sen nasıl girdin?
Ben bilmiyorum. Birisi beni soktu içeriye.
Aa seni.
Evet, ışınladı bizi.
Hii, İnanmıyorum çocuklar. Buradan nasıl çıkacaksınız peki?
Şu kocaman geniş ama kapısı yok.
Anneciğim oradan çıkamazsın ama ya.
Çıkarsam çıkabilirim, sonra çıkamam.
Hayır düşersin.
Korkuyorum.
Hulusi sen de in annem oradan düşersin ya.
Anne biraz ben korkuyorum. Anne bizi tutsan olmaz mı?
Gelin bakayım. Annem nasıl çıkacaksınız buradan ya?
Ben çıkarım gibi de.
Hulusi kafan sıkışır ama.
Anne çıkamıyor.
Hii, Hulusi kafan sıkışacak anne.
Sıkıştı.
Hii, İnanmıyorum ya. Yapmayın diyorum size.
Anne tokan çıktı.
Gel.
Anne tokan.
Gel Hulusi.
Anne tokan düştü. Anne. Anne tokan.
Al bakalım tokanı.
Tamam.
Ya buranın kapısına bakalım. Nerede acaba ya? Hulusi.
Anne.
Nerede buranın kapısı?
Şurada da yok. Anne acaba buradan çıkabilir miyim ya?
Kapıyı aç. Dene bakalım annem.
Kafam sıkıştı.
Aa.
Çıkamadım.
Fatma kafan kaldı orada.
Ah.
Aa Hulusi çıkıyor. Çıkıyor musun Hulusi oradan?
Anne ben çıkamıyorum. Çıktım.
Aa Hulusi çıktı.
Anne.
Aferin sana Hulusi. Gel sen de dene gel. Gel Fatma.
Yani öyle de kurtar.
Hulusi çıktı bak. Fatma çıkabilecek mi bakalım.
Oh.
Çıkmıyor olmuyor mu?
<laughs> Vallahi çıkmıyor ki.
Gel anne bir de buradan dene. Bura geniş gibi duruyor sanki. Gel. Aha.
Anne gelmiyor. Çıkamıyor ki.
Çık annem hadi hadi.
<laughs> Ay sırtım ağrıyor ama.
Olmuyor mu? Ya gelin bakalım ya buranın kapısı nerede acaba? Hulusi sen görmedin mi buranın kapısını?
Gördüm de ama kaybettim. Anne ben burada kaldım. Öylesi çıktı.
Hulusi nasıl çıkaracağız ya kardeşini? Ablan orada kalmış. Bak çıkmıyor.
Anne ama çıkamıyor kayan, çıkamıyor.
Hulusi bunun kapısı nerede? Gel bakalım Hulusi.
Olamaz
Nerede acaba? Gidelim bakalım kapısı neredeymiş.
<laughs> Dur kendisi deneyeceğim.
Anne beni olmuyor anne vallahi ya.
Gel gel. Bakalım kapısı nerede buranın? Bakalım. Oo, bulduk kapısını Fatma.
Anne ama burası kapalı. Bak.
Buraymış kapısı ne?
Anne çıkamıyor ama.
Gel ver elini Fatma. Ver. Hoppa. Tamam. Hulusi niye giriyorsun oraya? Gel. Gel gel gel.
Baba.
Merhaba canım.
Baba. Biz bu sahada kaldık.
Burada kaldı.
Kim kurtardı sizi?
Hulusi demirden çıktı ama ben çıkamadım ki.
<laughs> Sen orada mı kaldın?
<laughs> Ben çıktım sonunda.
Aferin.
Evet.